Merhaba arkadaşlar. Son olarak kullanıcı hesaplarını anlatacağım. Kullanıcı hesaplarına tıklıyoruz. Burada bizim Microsoft'umuzun oturum açmak için gerekli olan hesap ayarlarını yaptığımız bölge. Burada hesap adını değiştirebiliriz. Ben mesela Şihnigami, yeni hesap adım Erdem. Adı değiştir dedikten sonra burada gördüğünüz gibi adı Erdem oldu hesabımın. Hesap türünü değiştirebiliriz. Ben şu an admin olduğum için, yani bilgisayarımda gerekli ayarlamaları yapmam için C'de, yani işletim sisteminde falan bu ayarlar için admin olman gerekiyor. Ya da standart yapabilirsiniz. Standart seçemiyorum çünkü tek bir tane hesabım olduğu için şu an o seçenek yok. Ama iki tane hesabınız olursa bir tanesini standart yapabilir ya da ikisini de yönetici yapabilirsiniz. Bu ayarlar için gerekli. Tek olduğu için ben şu an ayar yapamıyorum. Buradan geri geliyorum. Başka bir hesap yönetim var. Başka bir hesap yönetim olmadığı için mesela tıklıyorum. Hesabın adını değiştir. Parola oluşturabilirim. Parola oluştur dediğim zaman yeni parola girmem gerekebilir. Bu parolaları ipucunu da yazarsam benim bilgisayarımı açarken oturum açmam için, bilgisayarı açmam için şifre isteyecek. Bu şifreyi oluşturduktan sonra, girdikten sonra bilgisayarı açabilirsiniz. Yani bu şifreyi bilmiyorsanız açamazsınız. İptal diyorum buraya. Hesap türünü değiştirme burada da yapabilirsiniz. Başka bir hesabı yönet de yapabilirsiniz. Şu an benim bir tane hesabım olduğu için bilgisayar ayarlarından yeni kullanıcı da ekleyebilirim. Buradaki seçeneğe tıklıyorum. Yeni seçeneğe tıklayınca burada yeni bir hesap ekleyebilirim. Diğer kullanıcılar bu bilgisayara başka birini ekle yapabilirim. Mesela Microsoft hesabımı açıyorum. Buradan e-posta adresimi girdikten sonra yeni bir hesap eklemiş olabilirim. Ama şu an benim elimde bir oturum yok. Onun için yapamayacağım. Burada aslında buradan da anlatabilirim. Burada gene aynı Microsoft on olduğu için Microsoft on da böyle şey gösterebilir. Bu kullanıcımda bir şey yok. Bu iki tane gözüküyor. Resmimi değiştirebilirim. Biri için bilgisayardan göz atıp resim ekleyebiliriz. Film rulosundan yok. Şuradan şu an bilgisayarımda resimler olarak hiçbir şey yok. Şuradan ekleyebilirim. Mesela şu kuşu ekledim. Kuş ekleyince hesabımın rengi değişti. Bunu tekrar buradan kolaylıkla seçebilirim.
Oturum açma seçenekleri. Buradan da aynı şekilde parola girebilirim. Yani pin de girebilirim. Resimli parola da yapabilirim. Gizlilik ayarlarını da yapabiliriz. Oturum açma için ekranında e-posta adresimin ayrıntılarını gösterebilirim ya da göstermeyebilirim. Bu şu an bende kapalı olduğu için ben oturum açarken e-posta adresimin e, gözükmeyecek. Ondan sonra e-posta ve hesaplarıma tekrar geliyorum. Buradan şu anki e-posta adresim erdem taskin outlook nokta com nokta tr. Yeni bir hesap eklemek istiyorsam tekrar hesap ekle dedikten sonra hangi e-posta adresini seçmek istiyorsanız oradan ekleyebilirsiniz. Burayı kapatayım arkadaşlar. Şurada birkaç bir yerde anlatacağım. Sonra videomuzu sonlandıracağım. Şöyle kullanıcı hesaplarına tekrar geleyim. Kullanıcı hesabı denetim ayarlarını değiştirme. Bu ne demek oluyor onu göstereceğim şimdi. Burada yalnızca uygulamalar ve bilgisayar arasında değişiklik yapmaya izin ver. Çalıştığında uyar demiş. Ben bunu en yüksek yaparsam şu durumda her zaman uyar. Uygulamalar yazılım yüklemeyi veya bilgisayarda değişiklik yapmamı denediğinde her seferinde bana uyarı verecek. En aşağı kademede yaparsam şu durumda beni hiçbir zaman uyarma. Uygulamaları yükleme ve bilgisayarda değişiklik yapma denendiğinde hiçbir şekilde bana uyarı vermeyecek. Bu genelde varsayılan olarak böyle kalıyor. Yani aslında bunu çok değiştirmenize gerek yok. Zaten bilgisayar size otomatik varsayılan olan değerini söylüyor zaten. Tamam dedikten sonra tekrar onay vermesi gerekiyor. Şu an siz bu ekranı görmüyorsunuz. Ben evet dedim ve kapattım. Ortam değişikliklerini şurada gelişmiş kullanıcı özelliklerinin yapılandırımı var. Burada da <clears throat> kullanıcı hesabımı oluşturmak için denetim masasında hesap oluşturmam gerekiyor. Bana kullanıcı hesaplarımla ilgili profillerimi gösteriyor. Şu an bir tane profilim var. O, bir tane daha olsaydı burada bir tane daha profilim gözükecekti. Parola sıfırlama diski oluşturma var. Önceden parola oluşturduğunuz, mesela şifresini unuttunuz. Bunu sıfırlamak istiyorsanız, bir disk oluşturduysanız bu parolanızı sıfırlamak için oradan size yardımcı oluyor. Ortam değişkenlerini değiştirme var. Burada da OneDrive'la bağlantı yapabilirsiniz. OneDrive'da yine bağlantılar var. Burada sistem değişiklikleriyle ilgili bilgiler var. Kullanıcı hesapları da bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın.